Bugün 11 Ekim 2022 Salı. Adana'nın dünyaya açılan penceresi İlkgün ekranlarından selamlar. Bugün yine Muhtarlar Konuşuyor programıyla beraberiz. Bugünkü yayın konuğumuz Şakirpaşa Mahallesi Muhtarı Sayın Hakan Arınkal. Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız muhtarım?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Muhtarım böyle çok yorgun bir hasta gibi bir haliniz var.
<laughs> Bu genel yapımda kaynaklı.
Hayırdır inşallah. Öyle mi? Peki.
Evet.
Muhtarım hazırsanız ufaktan gidelim.
Evet, hazırız.
Hakan Arınkal kimdir? Kısaca kendinizi bir tanıtır mısınız bize?
Hakan Arınkal
Evet.
1964-66 doğumlu. Şakirpaşa'da 1980'den beri ikamet eden, sanayide yetişen kaportacı Hakan Usta diye anılan bir şahıs. Bugün de Şakirpaşa Mahalle Muhtarlığı yapıyorum.
Anladım. Peki Sayın Muhtarım. Mahallenizden biraz bahseder misiniz? Nüfusu kaç? Seçmen sayısı kaç? En çok nereden göç alıyor? Adana'nın yerlisi var mı?
Bizim mahallemiz çok eski bir mahalle. Konağımız dahil. Mahallenin adı Şakirpaşa Mahallesi de olduğundan dolayı havalanı, tren karı istasyonu, Şakirpaşa Karakolu, birçoğu hepsi Şakirpaşa olarak geçiyor.
Evet.
Ana mahalle biziz, dört mahalle bizden ayrılmış bir mahalle. Daha önce çok mütevazi bir mahalleydi. Asıl Şakirpaşa olarak. Uçakova Onur demiyorum.
Onlar ayrılmadan önce.
Onlar ayrıldı. Şu an uçakta da bir olay olsa Şakirpaşa deniliyor. Onur'da da olsa Şakirpaşa deniliyor. O nedenle de biraz Şakirpaşa'nın ismi fazla duyuluyor. Bunu bürokratların bilgileri de var. Bunlarla sürekli bu mahalleyle ilgili bizim mahallenin sorunu haline gelmiş artık bu. Yoksa Şakirpaşa kendi içerisinde bir ada şeklinde mahalle. Şu an esnafların yoğunlaştığı bir mahalle. Aşırı da göç alan bir mahalle. Göçü de genelde Hürriyet Dağlıoğlu Mahallesi, o tarz, o tür yerlerde alıyor göçü. Daha önce yerli halkımız çoktu. Yerli halkımız şimdi gençlerimiz durmuyor. Daha çok göç alıyoruz yani. Suriyeli vatandaşlar da var. Onlarla beraber gündüzümüz farklı, gecemiz farklı oluyor nüfus olarak.
Peki seçmen sayısı kaç Sayın Muhtarım?
Seçmen sayımız 7000 küsür. Evet, 8000 üzerinde bir seçmen sayısı var.
Bu Z kuşağı dediğimiz kuşak sizin orada da illaki yetişiyordur.
Evet.
Onların şeyleri nasıl peki?
Bizde gençlerimiz var tabii bizim. Daha aktif efendim.
Gençler bayağı bir çok oldu zaten. Gençler bayağı çok oldu.
Çok. Çoğu da üniversitelere bu yıl üniversiteye geçen yıl oldu bitti. Şakirpaşa'da üniversite öğrenci çok olur. Çok daha çok böyle sosyal gençlerimiz bizim ana mahalle olarak konuşuyorum. Var. Gençler o şekil yani sosyal tesisler gençlerin mahallede kalıp boş vakitlerini geçiremediklerini, işte o noktada sıkıntı oldukları, gençler daha çok farklı zaman, farklı yerlerde bulundukları için mahallelerde,
Şimdi oralara geleceğim Sayın Muhtarım. Şimdi yerel yönetimlerle biliyorsunuz sizin en çok işleriniz yerel yönetimlerle, belediyelerle.
evet tabii.
Buna göre aranızda en çok hangi belediyeden şey yapıyorsunuz?
Biz Seyhan Belediyesi, Seyhan Belediyesi mahalle, Seyhan Mahallesi olduğu için Seyhan Belediyesi bize, Seyhan Belediyesi Muhtarlar Birimi ve Seyhan Belediyesi bizlerle ilgileniyor.
Seyhan Belediyesi. Seyhan'a bağlı olduğu için Seyhan Belediyesi ile sürekli irtibat halindesiniz zaten.
Daha çok tabii Seyhan Belediyesi. İl ayrı ilgileniyor.
Peki muhtarım altyapı nasıl buralarda? Yani biliyorsunuz çok çok eski bir mahalle olduğu için.
Altyapı çok eski. Çok eski bir mahalle, çok eski. Yani zaman zaman sürekli çok kayıp da veriyoruz, düşüyor. Bazen gününde yapılıyor, bazen gününde yapılmıyor. Bunu biz 185 bizi aradığında biz bunları anlatıyoruz, söylüyoruz. Teşekkür de ettiğimiz oluyor, kızdığımız da oluyor.
Evet.
Ama daha çok bizim mahallelerde ve girilmesi gereken yerlerimiz çok var.
Peki sevgili Hakan Muhtarım, siz ilk döneminiz burada.
İlk dönemim, evet.
Gerçi muhtarlarda çok şey bir insan değilsiniz. Sürekli muhtarlığı bilen bir insansınız.
Evet.
Sosyal bir insanısınız. Nereden geldi muhtar olmak?
Mahalle halkında kaynaklandı. Son zaten ilk defa aday oldum. Son süreçte aday oldum. Çok da fazla çalışmadım.
Ki karşınızda bildiğim kadarıyla 6-7 tane de aday vardı.
7 tane aday vardı. 7 adayla biz, evet.
Hepsine siz fark atarak büyük bir fark yarattınız orada.
Evet, öyle oldu. Öyle oldu. O da o ben mahallenin çocuğu olmam. O mahalleyi sevmem. O mahallede çıraklığım, ustalığım, esnaflığım orada geçtiği için. Hakan Arınkal kuşçuyu, tavukçuyu, horozcuyu seven adam. Yaşamı seven adam. Bizim kaportacı Hakan dediler. Bugün muhtarlığı bize teslim ettiler.
Peki bir dahaki Şimdi muhtarım şöyle söyleyeyim.
Ben de teşekkür ettim.
Tamam, mahallenin hani 80'lerde yerleşmiş, oraya gelip yerleşmişsiniz de.
Evet.
Tamam, güzel bir şeyiniz var orada, dostane ortamlarınız var. Halk da sizi gerçekten çok seviyor. Ki ilk defa girdiğiniz halde karşınızda 6 mıydı 7 miydi?
Biliyorum onu.
Böyle bir 7 idi.
Benden 7, 6 aday var. Evet.
Ama siz çok rahat tereyağdan kıl çeker gibi fark atarak aslanlar gibi çıktınız orada 2019'da.
Evet. Biz evet seçim aldık.
Bunu neye bağlıyorsunuz peki?
Bunu mahalledeki ilişkilere bağlıyorum. Kendimi kendimden de bağlıyorum. Mahallede mahalle ilişkileri, mahalledeki o dostluk ve doğal ilişkiler.
Bildiğim kadarıyla sizin bir düz çizginiz var.
Evet, o çizgide devamlı gittim.
O çizgide gittiniz.
Dik durdum. Dik duruşumla da her toplum, her inanç dünyasındaki insanlar beni tanıyordu, biliyordu. Bildiği halde beni desteklediler. Benim için renk ve ten, ırk fark etmediği için evet, biz öyle yani.
Tabii tabii olmaz. Bunlar zaten toplumda da hoşnut olmayan şeyler.
Evet.
Peki muhtarım, mahallenizde yapılmasını istediğiniz bir sosyal tesis, bir sosyallik, neler istiyorsunuz mahallenizde?
Biz seçimde geldik geleli.
Evet.
Seyhan Belediyesi'nde yazılı beyanlarımız da var. Sözlü beyanlarımız daha çok. Meclis üyelerimiz zaman zaman geliyor, biz bunları aktarıyoruz. Müdürlerimize zaman zaman aktarıyoruz. Benim mahallemde tabii ki yol yapılıyor, şu bular yapılıyor ama daha çok sosyal tesis benim mahallemde gençlerimin barınacağı, oturacağı, eğleneceği, okuyacağı bilgi evleri dedikleri bir bilgi evi yok.
Evet.
Bir sosyal tesis yok. Bir cemevim var, bir spor tesisi var. Cemevi farklı işliyor, spor tesisi farklı işliyor.
Tabii ki.
Bizim kendi projelerimiz vardı. Biz bunları belediyeyle paylaştık, anlattık. Kamu malı olmadığı için bizde kamu malı olması gerekiyor. Kamu malı olmasa kamulaştıramam. Bizim orada bir tane boş arazi var. 9000 küsür metre. Biz buranın alınıp çok büyük amaçlı, dört mahalleye hitap edecek bir şekilde eski düşüncelerle yaşayabilecek bir şey oluşsun istedik.
Gençlerin oturabileceği,
Tabii gençlerin oturabileceği, yaşlıların, işte meslek atölyelerin, birçok şeylerin çok amaçlı bir tesis orada. Alan çok güzel bir alan ve dört mahalleyi kapsayan bir kapalı semt pazarın yanında olan Suna ablaların arazisi.
kapsayacak bir.
Suna abla mal sahibi olan kadınla da bizzat görüştük. Görüştük ve kamulaştırın. Bizim için problem değil. Ücretimizi ödeyin, bu yeterli dediler.
Ama biz bunları dile getirdiğimiz halde şu an öyle bir hadi biz ondan da vazgeçtik. Dedik ki kapalı semt pazarının yeni düzenlenmesi, kapalı semt pazarının bir miktar orada kapatılıp bu değişik bir bina haline getirilip veyahut da açık alanda, üstü kapalı, açık alanda çarşamba ve perşembe gününün dışındaki süreçte çarşamba, perşembe günü pazar esnafına hitap eder, mahalle halkı alışverişini yapar. Ondan sonraki süreçte de tamamen yine mahalle halkına dört mahalleye dönük orada çocuklar için çocuk atölyeleri, çocukların oynayabileceği yerler, ailelerin gelip orada pazarlar kurup kendi emekleriyle yaptığı göz nuru, el nakışlarını ve daha farklı şeyleri orada sergileyebilirler.
Göz nuru, el nuru. Ama Sayın,
Bizim Seymerimiz var. Seyhan Belediyesi çok güzel bir çalışma yapıyor. Müdürümüz var. Müdürümüz çok büyük emekler veriyor. Sema Peynirci, burada ismini de veriyorum. Teşekkür ediyorum. Ondan orada çok güzel işler yapacağımızı da inanıyorum. Çünkü o bayağı bir emek veriyor bununla ilgili. Orada öyle bir tesis olsa en azı gündüz ya, gece olmasa bile gündüz insanlar orada hoşnut bir şekilde bir yürüyüş yapar. Orada yürüyemiyorsun. Araçlar yarış yapıyor. Yani her türlü toplumun insanın orada oturabildiği, araba otoparkının olduğu bir yer. Kimin ne yaptığı bellisiz bir hal almış pazar yeri. Onun için mahalle sakinleri bunda aşırı derecede rahatsız ve kendim rahatsızım. Geldim geleli de burayla ilgili uğraşıyorum. Burayı böyle bir şekilde başkanımızla da paylaşıyoruz. Böyle bir şekilde bir hale getirirsek,
şimdi bildiğim kadarıyla Sayın Muhtarım, Seyhan Belediye Başkanı Sayın Akif Akay bu sosyalliğe çok önem veren bir insan, sosyal tesislere çok önem veren bir insan.
evet,
Özellikle de gençlerin önünü açmak açısından birçok gerçekten Seyhan'da yapmadığı hamle, yapmadığı şey kalmıyor.
evet,
Hakikaten bir şeyler yapmaya çalışıyor, yapıyor, Allah var.
yapıyor. Evet, biz bunun farkındayız, yapıyor.
Yani bunu Şakir Paşa'nın yani evlerin iç içe olmasından dolayı mı artık kıpırdayamıyorlar?
Yalnız şöyle bir şey var, bizde kamu malı yok, kamu arazisi yok, kamu binaları yok. Bizde taziye evi yok, herhangi bir şey yok. Onun için belediye başkanımız taziye evleri bilgi evlerine çeviriyor, çok güzel hizmetler veriyor orada.
Evet, gençlere ders veriyor, bilmem ne veriyor.
Ama bizde Şakirpaşa olarak benim mahallemde zamanından bugüne kadar yapılmamış. Şu an belediyenin kültür merkezi adı altında cemevine tahsis ettiği bir bina var. O binada sadece biz cemevi olarak kullanabiliriz onu. Ve cemevinin kendinin yapmış olduğu kurslar var. Gençlere dönük. Onu da toplumun bir kısmı geliyor, bir kısmı gelmiyor.
Yani o gelmek istemiyorlar veyahut da bilmiyorum artık yani bir şekil.
Yani gelmek mi istemiyorlar yoksa çoğunun haberi mi yok yani? Anladım.
Ama daha şey olsa bizlerle belediyenin yapmış olduğu tesisler sadece biz ve belediye muhtarlarla kontrollü halde zaten çalışıyor. Akif Başkan bu konuda çok da emek de harcıyor.
Hakikaten çok hassas, çok emekli, bir de yerinde gidip yani bakıyor, inceliyor yani.
Çok emek de harcıyor. Bakıyor, evet. Bizde de var, size de yapacağım diyor, bir şeyler söylüyor ama 3,5 yıl oldu.
Peki muhtarım biraz şey gelecek de mahallenizde kaç tane park var?
Bir tane parkım var.
Koca Şakirpaşa'da.
Evet. O da şu an ihaleye girmiş. Çok gittim, geldim, rica ettim. Sağ olsunlar ihaleye almışlar. Yenilenme yapacaklar. Yenileme sözü verdiler. Bir tane bir parkımız daha var. O park bizim mahallemizin dışında, Şakirpaşa Caddesi üzerinde.
Peki diğer mahallelerde de mi sayı aynı Sayın Muhtarım?
Efendim?
Diğer o mesela Şakirpaşa'dan çıkan Ova Mahallesi, Uçak Mahallesi, Onur Mahallesi, yani oradaki park sayıları nasıl?
Oralarda park sayıları fazla. Kimi mahallelerde 3 tane park var, kimilerinde 2 tane var. Alanları var, kamu arazileri var. Kamu mallarını başkan çevirebiliyor, yapabiliyor. Ama bizde biz bir şey istediğimizde sizin kamu araziniz yok, yeriniz yok diye bize o kadar çok hizmet o noktada olmuyor.
Ama yollar falan hakikaten şey yapıyor yani.
Yani yol tabii ki, yani yolları yapıyoruz, altyapıları yapıyoruz.
Ha diyeceksiniz ki asli görevleri, altyapılar falan.
Tabii şu an mesela bu yıl biz 6-7 tane sıfırdan yeniden yenileme yaptık. Ve söz verdiğimiz yerler de var. Oralara da gireceğiz. Yine bu yıl yetiştirebilirlerse eğer yağmurlardan önce. Tabii ki onları yapıyoruz yani. Sosyal hizmetlerde mahallelere destek var. Yani halk kart dediğimiz bir olay var. Öyle açınca ben biraz da belediyenin şeyinde. Tabii biz bunları yapıyoruz, paylaşıyoruz yani. Belediyenin sosyal yardımlaşma kurumlarının dışında belediyenin kendi kurumları da çok güzel çalışıyor. Yani gerçekten bir halk kartı olsun, gıda yardımları olsun, yakacakları olsun geliyorlar, yapıyorlar.
O konu, evet, o
Yani o konuda bizim sıkıntımız yok ve birebir ben direkt de ulaşabiliyorum. Yani istediğimiz anda telefonlarımıza bakıyoruz.
konu hakikaten Sayın Belediye'miz, Sayın Akif Akay ekibi hakikaten yani yapması ve yapılması ne gerekiyorsa muhtarlarımız da kırmıyor bildiğim kadarıyla.
Kırmıyor, evet. Ben mesela bir yanan ev vardı.
Hakikaten de yapıyor.
Mahallem dışında olduğu halde rica ettim. Komple evi yaptılar A'dan Z'ye. Burada da hepsine teşekkür ediyorum. Hem Uygar müdürümüze, belediye başkanımıza. Yani ellerinden geldiği kadar yapıyorlar.
Bizler de buradan Seyhan Belediye Başkanımız Sayın Akif Akay'a teşekkür ediyoruz. Muhtarımın vasıtasıyla selamlar gönderiyoruz. Peki muhtarım biraz da Adana'yı bırakıp şöyle bir Türkiye'ye doğru bindik.
Evet.
Siz gerçekten idealist, düzgüsü çiz, düzgüsü çiz. Yani bildiği doğruları hakikaten savunan, sonuna kadar bildiği doğruların arkasından giden bir insansınız. Ülkenin gidişatını bir muhtar olarak nasıl görüyorsunuz?
Ben çok açık ve net konuşuyorum. Hiç iyi görmüyorum. Esnaftım, esnafım. Yıllardır da esnaflık yaptım. Vapur atölyesi çalıştırdım. Çok elemanlar yetiştirdim. Ve benim ticari hayatım boyunca ben Türkiye'de devalüasyonlar gördüm. Ama daha ilk defa böyle bir sıkıntı gördüm.
Böyle.
İlk defa biri beşe katlayan bir sistem gördüm. İlk defa. 56 yaşındayım, yıllardır atölye çalıştırdım. Zam gelirdi, aldığımız boyada bir kuruş falan oynardı. Ama şimdi aldığımız malzemenin 4 katını alıyoruz, 5 katını alıyoruz. Yani bu Türkiye'nin demek ki şu anki hali iyi değil.
Peki Sayın Cumhurbaşkanımız dün bir açıklaması vardı.
İyileşmesi gerekiyor.
Esnaflara bir paket açacağım diye. Esnafları rahatlatacağım diye. Bu paket yani
Ya bu büyük esnaflara açıyorlar zaten ya paketleri. Küçük esnaflara ve paket açan olmuyor zaten. Sermayesi olan para sermayesiyle yaşayan esnaflar zaten düzenini kurmuş. Bir gecede dünyaları kazanıyor. Çekiç sallamadan para kazanıyor. Ama çekiç sallayan veya kumaş diken esnaf nasıl olacak?
onlar da sabaha kadar çekiç çekeceğiz.
Evet, jilet tutan, tıraş yapan esnaf nasıl olacak? Onlar da uğraşacak sabaha kadar.
Peki muhtarım. O soruya istinaden devam edelim. Bir de geçenlerde biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız yine bir TOKİ ile ilgili, Toplu Konut İdaresi ile ilgili bir şeyler söyledi. İşte ev vereceğim dedi. Arsa vereceğim dedi. Bu size göre seçim yatırımı mı yoksa hakikaten?
Biz mahalle muhtarları olarak o konuda bizim bir bilgimiz yok. Bize bir bilgi vermiyor. Ben bir vatandaş olarak sadece bilmiyorum. Ben kendi şahsım, benim evim bile yok şu ana kadar. Ben kirada oturuyorum. Çocuklarım da yetişti. Biz aynı evde 5 kişi yaşıyoruz ve ben gidip oralara daha kayıt olmadım.
Peki kaymakamlıklarla aranız nasıl muhtarım?
Bilmiyorum yani. Şu anki vekilimiz Mustafa Yavuz Kaymakamımız benim tanıdığıma göre belki de şu an 4 dönem, 5 dönem muhtarlık yapan muhtar arkadaşlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz yani. Babamızın yaşında muhtarlarımız var. Onlar bile Mustafa Yavuz Seyhan Kaymakamı, vali yardımcımız mükemmel ve birinci derecede karakterli bir insan. Benim şahsıma sorarsan her zaman bunu konuşurum.
Ya onu doğru söylüyorsunuz. Hani her hafta biz Muhtarlar Konuşuyor programı yaptığımız için Sayın Muhtarım.
Her gelen muhtarımız Sayın Kaymakamımızdan övgüyle bahsediyor. İnsanların acı gününde
Şimdi biz belediye müdürüne ulaşamazken biz Seyhan Kaymakamına çok çabuk ulaşıyoruz. Bir aloyla özel kalemine ulaşıyoruz, şahsına ulaşıyoruz, şahsına arıyoruz, şahsına cevap veriyor.
ki biri devlet tarafından atanmış, tayin edilmiş insan, öbürü de seçimle gelmiş bir insan.
Evet. Evet.
Ki en çok
Yani kimi atanmış, kimi de evet.
seçilmiş.
Biz seçilmişiz. Biz atanmışlar değiliz muhtarlar olarak.
Yok, kaymakamlıklar için diyorum yani. Devlet tarafından biliyorsunuz atanıyor, görevlendiriyor.
Kaymakamlıklar evet. Atanıyorlar evet.
Evet muhtarım.
Şu an bütün muhtarları bana en azı şu ana kadar 4 defa gelmiştir. Belki hepsine o kadar gitmemiştir ama benim daha farklı bir yakınlığım var.
Ama bildiğim kadarıyla Sayın Muhtarım,
Esnaflığımdan kaynaklı hemen hemen bütün muhtarları da gezmiştir diye inanıyorum.
özellikle yani birkaç defa da ben şahit oldum. Gözümle gördüğüm için muhtarların hakikaten çok acılı, çok şey süreçlerinde bizzat gelerek onura etmesini de biliyoruz.
Evet. İlgileniyor. Ayrıyeten kaymakamlıkta muhtarlar koordinatör şeyi diye bir birim de açtı.
Bir birimleri var biliyorsunuz.
Yani bu birimle de direkten dün bile beni aradılar. Muhtarım size gelip sizden görüştüğümüz o şeyleri ne yaptınız dediler. Talepleri takip ediyorlar.
Takip ediyorlar da yani işi.
Altyapılarla ilgili ne oldu dedim. Zaman zaman yapıyoruz. Şu anda yaptığımız yer var. Sosyal tesislerle hiçbir gelişim yok. Sosyal bir şeyle bir çalışma yok. Onun dışında devam ediyoruz yani.
Peki muhtarım, onunla devam edelim de yerel yönetimlerdeki muhtarlar birimi var biliyorsunuz.
Evet.
Büyükşehir'de daire başkanı var.
Evet.
Örneğin Seyhan'da Muhtarlar Birim Müdürlüğü var. Bunlarla koordinatı nasıl?
Sema müdürümüz var Seyhan'da.
Evet.
Yani Seyhan'da bir muhtarlar, şu an ben muhtar olarak onlarda çok memnunum.
7/24 onlar da sahadalar çünkü hiç ben makamlarını da görmüyorum.
Biz sürekli sahadalar, sürekli ilgileniyorlar.
Evet.
Çok eski bir muhtarı getirip oraya koymaları, Mustafa, Emmi Mustafa lakabından bir abimiz, büyüğümüz, benim çok saygı duyduğum bir abim ve yoldaşım diyebildiğim bir insan. Öyle bir insan da var. Ekip çok güzel ekip.
Evet.
Yani muhtarları bence birçok şeyde de destekliyorlar, bizi de destekliyorlar. Kırtasiye olsun, internet olsun, birçok şeylerde biz muhtarlar birimi üzerinde de taleplerimizi daha çabuk yaptırabiliyoruz.
Muhtarım, mahallenizden bir vatandaş mesaj çekmiş. Biz muhtarımızı ikinci dönemde görmek istiyoruz. Biz mi yanlış anladık ekranlarda bu son senesi diye yoksa devam edecek mi diye bir mesajınız gelmiş.
Nasipse dedim.
Niyetliyiz aslında bilmiyorum da.
Ben de mahallenizin sakinleri çekmişler bu mesajı.
Evet. Nasipse bu dönem bir dönemde aday olalım.
İzliyorlar çünkü oradan.
Dostlarımızın,
Bizler de buradan Şakirpaşa Mahallesi muhtarımız da yanımızda Şakirpaşa diyoruz. Bir sene, bir dönem daha yapacağım diyor. Muhtarımız bak buradan sözünü veriyor.
evet.
Yani ondan taraf ilk gün izleyicileri müşteri olabilirsiniz. Sayın Muhtarım, programımızın yavaş yavaş sonuna gelirken Hakan Arınkal olarak son söylemek istediğiniz ne var? Mahalleniz için
Çok konuşacak çok şey var. Çok sözüm de var.
son sözü kısaca alayım ben.
Özgürlük ve barış diyor.
Diyorsunuz.
Evet.
Tam nokta koydunuz orada.
Aynen öyle.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Yaşamım alanında böyle istedim zaten.
Evet. Sevgili İlkgün izleyicileri, bugün Muhtarlar Konuşuyor programının yine sonuna geldik. Değerli muhtarımız Hakan Arınkal'a çok teşekkür ediyoruz katıldığı için. Bir dahaki haftaya buluşmak üzere, hoşça kalın diyoruz.